Merhabalar. Bitcoin'in yorumunu yapmak için sizlerle beraberim. Bitcoin ile ilgili çok fazla söylenti var ya da kriptolarla ilgili son dönemde acaba boğa piyasası başladı mı? Yok, hani bir süre daha devam eder bu e, ayı piyasası ya da işte daha da derinlere gideceğiyle ilgili çok fazla konuşma var. Hani bir de Amerika'daki resesyondan nasıl etkileneceği ki genellikle birçok e, kripto analisti resesyondan olumsuz etkileneceğini söylüyor. Endişelerinde haklılar da açıkçası. Ancak biz kriptoları diğer yatırım enstrümanları da onda da olduğu gibi teknik analiz açısından yorumlayacağım şimdi. Teknik analizde her zaman söylediğim gibi kriptolar her ne kadar geçmişe yönelik datası çok az olsa da oldukça kolay ve anlaşılır bir grafik sunuyorlar. O nedenle yönümüzü tespit etmekte çok fazla zorlanmıyoruz. Uzun zamandan beri beni takip eden, Twitter'da özellikle takip eden e, takipçilerim e, kriptolarla ilgili, Ethereum'la özellikle ve Bitcoin'le ilgili e, doğru yerlerde alım yaptığımızı ve doğru yerlerde sattığımızı göreceklerdir. Tabii o süreler hani çok az bir takipçim vardı, beni göremiyorlardı, izleyemiyorlardı belki ama geçmiş tweetlerimi gördüğü zaman e, bu konuda hak vereceklerdir. Hatta e, sat sinyali ürettiği zaman işte benim hep olumsuz konuştuğum yönde e, yani boğayı seven roketçi <laughs> takipçilerim vardı. Çok kızıyorlardı bana. Ancak o zaman hakikaten bir e, ayı trendinde olduğumuzu e, ısrarla söylüyordum. Peki uzun zamandan beri Bitcoin yorumu yapmıyordum. Çok fazla isteğiniz geldi. E, Twitter'da da yazmıyorum. Çok az sayıda bir takipçim var. Hani açıkçası çok da önemsendiğimi düşünmüyordum. Hani çok da yorumlarımın beklendiğini düşünmüyordum ama sizlerden gelen hani sorular beni tekrar bir video çekmeye e, motive ettiği için Bitcoin ile ilgili hem de doğru bir zamanda bir yorum yapmamın zamanı gelmiştir diye düşündüm. Peki bu açıklamayı yaptıktan sonra yine beni tanıyanlar bileceklerdir. Son derece sade grafiklerde, son derece açık, anlaşılır bir şekilde yorumlarımı yapmaya çalışıyorum. Çünkü e, komplike ve karmaşık grafiklerin çok fazla bir şey ifade etmediğine inanıyorum. Dedikten sonra sevgili arkadaşlar, önümüzde Bitcoin'in haftalık grafiği var. E, her zaman söylerim, ne olur saatlik, dört saatlik grafiklere bakarak işlem yapmayın. Çünkü volatil ürünler bunlar. Hala volatil. Belki önümüzdeki günlerde biraz daha stabil hale gelecektir kriptolar ama haftalık ya da saatlik grafiklerle ya da cep telefonunuzdan kriptolarla işlem yapmayın. Çok risklidir, çok dalgalıdır. O nedenle haftalık grafikler bize trendin yönünü göstermek konusunda daha sağlıklı. Yine her zaman olduğu gibi haftalık grafiğimi açtım. İşte çok açık trendler görünebiliyor. Hadi baştan itibaren birlikte hem bir teknik analiz trend çalışması yapalım hem de daha sonra detayına biraz uzunca bir video olacak. Çok önemli bir konu. Ee, birçoğunuzun önemsediğini de biliyorum e, kriptoları. Bitcoin nezdinde kriptoları yorumlayacağım. Çünkü Bitcoin e, dominas, Dominantı çok yüksek bir kripto. Dolayısıyla pazarı da bize yansıtıyor. Pazarın yönü hakkında fikir veriyor. Total kripto market yerine Bitcoin'i seçmemin amacı da bu. Lütfen zaman ayırın. Belki yarım saat sürecek video. Şu an henüz daha üçüncü dakikasındayız. Lütfen zaman ayırıp sonuna kadar izleyin. Hem de bir taraftan da teknik analiz nasıl yapılır onu konuşmuş olacağız. Bakın çok açık görülüyor. Hani al sat sinyalleri. Trendi o kadar güzel gösteriyor ki kriptolar. Bakın şurada çok güzel bir e, trend, e, düşen düşen trendi görüyoruz. İşte yeşil bir direnç. İşte bu direnci yukarı doğru kırıyor, retest ediyor ve al sinyali üretiyor. İşte burada alıyoruz. Nerede satıyoruz? İşte birçok destek var. İşte bir tanesi bu. En güçlü destek bu. Bakın şu. Ancak bundan sonra bir destek daha oluşuyor. Aslında bunu önemsiyoruz. Bunu kırmızı yapalım. Destekleri öyle yapıyorduk değil mi? Evet. Bakın daha sonra bir parabolik yükselişe geçiyor. Sonraki desteğimiz bu. Bunu ben birçok eğitimde anlattım. Sonraki desteğimiz ise tekrar şöyle biraz daha gösterelim. Değil mi? Sonra parabolik yükselişleri, destekleri sıkça revize ediyoruz. Şimdi bakın burada bir tane daha var. Yani aslında bu ne demek değerli arkadaşlar? Hiç merak etmeyin, acele etmeyin. Sonuna kadar belki izleyeceksiniz. En son neredeyiz? Çok önemli. Orayı anlatacağım. Bir ayı piyasasından çıkıp boğa piyasasına girdik mi onu anlatacağım değerli arkadaşlar. Ama öncesinde hazır bilgi olmasın. Bir taraftan da trend nasıl çizilir onu göresiniz diye bunu da anlatmak istiyorum. Evet, burada al sinyalimizi aldık. Hani geçmişe gitmiyorum daha fazla. iki bin on beş yılında ya da iki bin on beş Ağustos'ta al sinyalini aldık ve aldık. Ne? iki yüz yirmi yedi dolardan. Hızlı bir çıkış var. İşte desteği zorluyor, zorluyor, zorluyor ve yeni bir kanala giriyor. Artık bundan sonra şu destek çizgisi bizim için çok önemli olmayabilir. O yüzden şöyle kapatıyoruz bunu. Çünkü artık yeni bir destek çiziyor. Şuraya geldiği anda yeni bir destek çiziyoruz. Hatta şöyle yapalım ama sırayla yapayım daha güzel. Şimdi buraya geldi, hızlı bir çıkış var. Şuradan geldi, döndü. Artık yeni yeni direncimiz bizim, ya özür dilerim, yeni desteğimiz burası. Artık şu destekten çıkmaya başladı. Bunun üstü yeni bir kanala geçti. Yeni bir destek, daha sert çıkan bir yere geldi. Tekrar yükseliş devam ediyor. Bu sefer bir kez, bu sefer hani tekrar destek burası mı olmalı yoksa yeni bir destek mi çizmeliyiz? Hemen yeni bir desteğimize bakıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Yeni bir destek hakikaten çalışıyor. Yeni bir destek şurada çalışıyor. Ve bir, aldığımız yüz birim, yüz birim kriptonun ya da Bitcoin'in işte üçte birini burada satıyoruz veya yarısını burada satıyoruz. Kalan yarısını da buradaki desteği kırdığı zaman satabiliriz. Belki de üçte birini burada tutuyor olabiliriz. Hani son destek de burasıysa ama artık bunun bir, bir anlamı kalmadı. Çünkü neredeyse bakın e, iki bin on yedinin e, Mart'ından E, iki bin on sekizin Kasım'ına bir buçuk yıl boyunca hiçbir şeye temas etmemiş oluyor. O yüzden artık bunun bir anlamı kalmadı. Logaritmik yükselişe gitti. Şurada aslında destek kırıldı. Bunu dedikten sonra tekrar devam edelim. Ne zaman alacağız? İşte direnç burada. Buralara de çok fazla giriyorum çünkü birazdan aynı şeyleri yaparak acaba ayıyı kırdık mı, boğaya geçtik mi? Onu sizin de görmeniz için değilse ben hemen ilacı veririm. Derim ki arkadaşlar burada şudur derim, geçerim. Ama öyle olmasını istemiyorum. Siz de öyle hazır bilgiye şey yapmayınız. Bakınız buradaki de direncimizi yeşil yapıyorduk direnci. Direnci burada yine kırdı. Ve uzunca bir çubukla al sinyalini ver, devam ediyoruz. Şurada desteğimiz var. İşte çok da güzel çalışan bir destek. Burada. Şu pandemi şurası. Pandemi de bu desteği kırdı. Şey, e, şöyle kırmızı yapalım yine karışmasın. Şu pandemi de bu desteği kırdı. Burada sat verdi. Pandemideki sıkıntıyı yaşamadık. Eğer bu prensiplere uyduysak e, burada da pandemik sıkıntı yaşayamadan şuradan itibaren sattığımızı varsayabiliriz. Tekrar ne zaman aldık? Bunu yine beni takip edenler, eskiden beri takip edenler bilir. Garantili olmak için şöyle bir yere desteğimiz, direncimizi çizdik. Neden garantili olmak üzere onu söyleyeceğim şimdi size. Aslında şurada da şurada da bir al sinyali var. Hani şöyle çizebilirim. Şurada şöyle bir de al sinyali var ama biz emin olduk. Şuradan itibaren gelen güçlü bir direnç var. Sürekli defalarca denenmiş. Burada pandemi öncesi bir daha denenmiş. Pandemiden sonra beş altı hafta denenmiş. Haftalık grafik bu geçilememiş. Burada geçmiş. Şöyle büyütelim. Şöyle görülsün. Bakın burada kırmış, retest etmiş, teyit etmiş, tekrar yükselmiş. Artık şu bir önceki tepeyi geçtikten sonra yani on iki bin dolar düzeyinde artık bütün birçok yani alacağımız Bitcoin için ayırmış olduğumuz paranın tamamıyla Bitcoin alabilirdik. Ne kadar ayırdıysak yatırım, yatırım e, portföyümüzden. İşte yedi bin beş yüzlerde bize sinyali üretti aslında. Şuralarda üretti. İşte şurada birkaç daha teyit etti. Burada teyidi güçlendirdi ve son kararında şu tepeyi geçerek vermişti. Ondan sonra nerede satmamız gerekiyordu? İşte yine bir direncimizi çizelim, desteğimizi çizelim. Şurada bir, aşağı yukarı şuralar değil mi? Şuralar hemen kırmızı yapalım. Burası bir. Yani şu bir, iki, üç, dört. Kaçmış bu? elli bin düzeyi falan desteğin kırılması. Yine az önceki gördüğünüz gibi şurada bir tane daha logaritmik yükselişle ilgili bir direnç daha, destek daha koyabiliriz. O da şudur sevgili arkadaşlar. Şu desteği de kırdıktan sonra satabilirdiniz. Ya da yarısını burada satılabilirdi. Bir diğer yarısı da belki burada satılabilirdi. Dedikten sonra hadi bunların hepsini silelim. Şimdi günümüzde neredeyiz ona bakalım sevgili arkadaşlar. Günümüzde de bakın bir tepe burada var, bir tepe şurada var ve sanki şurada Yine bir, yani yirmi iki bin düzeyinde yine bir direnç, direnci kırmışız gibi görülüyor. Yeşil yapıyorduk direnci değil mi? Şöyle yapalım. Yeşili geçtik mi? Olumluydu. Yani yine bir iki nokta olduğu için çok emin olamıyoruz. Bir, iki nokta, üçüncü de kırmış, retest falan da yapmış gibi görünüyor ama yine de çok emin olamıyoruz arkadaşlar. Ama burada bir sanki direncin geçilmesi ve orta uzun vadede bir boğa trendine geçilmiş gibi bir görünüm var. Şu uzun mumda zaten bize aslında bir parça bu konuda biraz daha olasılığın yüksek olduğunu anlatıyor. Değerli arkadaşlar, sohbetin başında da söyledim size. Ee, birçok e, temel endişeyi anlıyorum. Resesyon beklentisi, işte Ethereum'daki Şangay güncellemesi gibi bazı temel endişelerinizi anlıyorum. Ama teknik analiz temel hiçbir veriden etkilenmez. Sadece grafiğe bakarak karar vermeye çalışır. O nedenle objektiftir, tarafsızdır. Eğer iyi grafiği iyi okuyabiliyorsanız, şu an ne olduğunu görebiliyorsanız pozisyonlarını ona göre, pozisyonlarınızı ona göre iyi ayarlayabilirsiniz. Her videomda mutlaka açıklıyorum. Yeri gelmişken burada da açıklayayım. Teknik analiz ya da herhangi bir analiz yöntemi gelecekten haber vermez sevgili arkadaşlar. Yani kriptolar şuna gidecek, bu buna gidecek diyemez, bunu bilemeyiz. Falcılık ya da kehanette bulunmuyoruz. Sadece şu anda ne oluyor onu görürsek ona göre pozisyonumuzu alıyoruz. Yani şu anda acaba bir boğa piyasasına geçildi mi onu anlamaya çalışıyoruz. Eğer geçildiyse pozisyonumuzu alıyoruz. Gelecekte ne olur onu tahmin edebiliriz. Bir parça beyin jimnastiği yaparız, geçmiş paternlere bakarız falan ama önce biz ne olduğunu görmeye çalışalım. Peki buna bakınca evet burada bir boğa trendine geçilmiş gibi görünüyor. Ancak bir, iki, hadi şununla birlikte iki tane üçüncü noktayı kırmış. Yani çok da güvenilir değil. Yani asgari bir görünüm var burada. O yüzden ne yapıyoruz? Hareketli ortalamalardan da faydalanıyoruz. En çok kullandığım, en iyi çalıştığını düşündüğüm hareketli ortalamaları koyalım. Önce bunu bir kaldıralım. Temiz olsun grafiğimiz. Bakın, baştan beri çalışan harika bir hareketli ortalamamız var. Onu bir açalım önce. Neydi söyleyeyim? Soruyorsunuz nedir bu hareketli ortalama? on sekiz haftalık, on yedi de olabilir ama on sekiz fena değil. on sekiz haftalık hareketli ortalama. Diyor ki on sekiz haftalık hareketli ortalama mavi. Mavinin üzerine çıktığı zaman al. Tercihen iki tane, iki haftalık kapanış olursa al. İki defa kapanış aldık burada. İşte iki tane de kapanış olursa altında sat. Bir olmuş, ikincisi pek olmamış. Yani ikincisi beyaz bir mum olmuş, siyah olmamış. O zaman burada satmıyoruz. Bir tuzak buluyoruz, geçiyoruz, devam ediyoruz. Geldi burada siyah mum. İkinci siyahı gördük, artık satıyoruz. Üçüncüsü beyaz ama hani sattık birazını. Zaten burada yine siyah çıktı ve sattık. Şöyle tekrar aldık. Burada al, tekrar sattık. Hani burada bir yatay trend olduğu için birkaç kez işlem yaptırdı bize. Ne kadar zaman içinde? iki bin on dört Şubat'tan efendim Ağustos'a kadar, yani iki, yani aşağı yukarı beş altı ayda bize iki üç kez işlem yaptırdı.
Ee, biraz sık yaptırdı bana göre. E, şu an dinleyenlerden o ben her gün iki üç tane işlem yapıyorum ya da haftada birkaç kez işlem yapıyorum dediğinizi duyar gibi oluyorum ama yapmayınız. Volatil ürünlerde sık işlem yapmak sizi zarar ettirebilme olasılığı yüksektir. Peki burada tekrar sattık, kapattık pozisyonumuzu. Tekrar ne zaman al verecek? bir, iki, evet al verdi. Tekrar sat verdi. Tekrar al verdi. Burada bir zararımız yok. Yine sık işlem yapmaktan başka bir zararımız yok. Ancak şurada iyi para kazandık. Devam ediyoruz. İşte burada alını verdi. iki yüz elli yedi dolarda. Hiç sat var mı? Yok, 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 yok. Hiç yok. Şurada yok. Yukarıda yok. Ve işte burada sat verdi. Nerede? on bin dolarda. Yani on sekiz bin dolara çıktı. yirmi bin dolara sat vermedi. Onun başka yöntemi var. Tepede, tepeye yakın yerde satmanın ama kafanızı karıştırmak istemiyorum. Tepede satmak, dipte almak gibi hayaller kurmayınız. Yani bunlar küçük olasılıkla sadece trendi takip ederek ve çok iyi kazanç elde edebilirsiniz. Evet, bakıyoruz yine. Sattık burada. Al sinyali var mı? Yok. İkinci beyaz mum yok. Al sinyali var mı? İkinci beyaz mum yok. Al sinyali var mı? Yok. Yok, yok. Burada al sinyali var. Mavinin üzerine çıktı. Aldık. İşte sat, al neyse devam edelim. Yatayda burada yine bir sık sinyal var. Tekrar bir al sinyalimiz nerede üretildi? Şurada. yedi bin dokuz yüz sekiz bin dolar düzeyinde bir al sinyali üretildi. Burada aldık. Eğer burada alamadıysak, hadi bir kopya az önce baktık. Şurada aldık. Bakın hani hatırlayın. Şu trendi de hatırladınız mı az önce? Şurada al sinyal üretti, burada teyit etti, burada güçlü teyit etti, burada son teyidini verdi. Hani bir önceki yükseğe geçtiği için falan. Şimdi devam ediyoruz. Sat sinyali üretti. Nerede üretti? kırk sekiz bin kırk dokuz bin düzeyinde. Al sinyali üretti, sat sinyali vesaire. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? İşte bir al sinyali. on dokuz bin düzeyinde bir al sinyali. İşte şunu hatırlayınız. Acaba boğaya mı geçtik diyordum ya. İkinci, üçüncü zayıf bir şey diyordum. Ancak burada bir tane daha yani hareketli ortalamayı da geçtiği için acaba kriptolar boğa trendine geçti mi diye ben biraz daha ciddi düşünmeye başlıyorum bunu da görünce. Peki bu da yetmez diyoruz. Şimdi şunu silelim. İkinci bir hareketli ortalamadan faydalanalım. Şunları silelim. Yani neye göre? Bir trendlere göre bir sanki boğaya geçmiş gibi görüyoruz. on sekiz haftalık hareketli ortalama, fena çalışmayan on sekizli hareketli ortalamamıza göre evet ayıya geçmiş gibi görünüyor. Bir tane daha hareketli ortalama kullanıyoruz. O da bakın buradan onu da söyleyeyim, kırk haftalık hareketli ortalama. Onu da kırmızı ile gösterdim. Bu da bize ne diyor? Ne diyor? Ee, yani özellikle satışlarda bize karar veriyor. Yani kırmızının altına düşerse sat, tamamını sat gibi bir şey düşünebiliriz. Pek kırmızının altına inmiyor. Mavinin altına iniyor ama kırmızının altına inmiyor. Ama ben burada bunu şöyle kullanacağım. İkisi arasındaki ilişkiye bakacağım. Yani biraz geç sinyal üretecek ama son derece tedbirli bir sinyal üretecek. Önce neydi? Sat sinyalimizi bakın burada nasıl üretiyordu?
Nasıl üretiyordu? Diyordu ki mavinin altında ikinci mum kapanışını sat. Burada sat. Peki ben biraz daha geç sinyal üretmesini istiyorum. O zaman ikisinin kesişimine bak. İkisinin kesişimi biraz daha geç sinyal. Yani burada sinyalini Şubat ayında aşağıdan görebiliyorsunuz şuradan. Şubat ayında vermişken burada artık teyidini bunun şu kesişimden sonra Nisan ayında artık kesin sat diyor. Al sinyalini burada aslında şuralarda vermişken kesişimi burada yani Nisan on beşte yukarı doğru kestiği için al sinyal üretmişti. Sat sinyalini ilk e, Haziran, e, Ocak e, iki bin on sekizde vermişken teyitli bir şekilde kesişimden burada vermiş falan. Kesişimden bakıyoruz. Bakın şurada çok bir tereddüt var ama şurada bir yanılgı var. İhlal var. O ihlal de e, pandemiden kaynaklanıyor arkadaşlar. Mavinin aşağıya sat diye komut vermesi tam dipte. Yani bu pandemidir. E, pandeminin olmadığını varsayarsak bu ihlal de olmayacaktı. Muhtemelen al ve devam et diye gidecekti. Şimdi sat demiş. Aslında bize şurada sat vermişken teyitli satını burada vermiş. Nerede? kırk altı bin düzeyinde. Şubat iki bin yirmi ikide. Al üretebilmiş, üretememiş, geçememiş yukarıya. Şurada bir yukarı çıkmasına rağmen al üretememiş. Şöyle bakalım. Üretememiş. Şimdi üretmiş mi? Henüz üretememiş arkadaşlar. Ama öyle bir kritik yere gelmiş ki son teyidimiz diye düşünebiliriz bunu. Bir başka şey daha göstereyim size bakın. Al üretememiş. Bu bunu yukarı keserse yani artık boğa için ben açıkçası epeyce e, karar vermiş olacağım gibi görünüyor. Şuradaki bir hareket de olabilir belki. Şöyle bir çıkıştan sonra şu kesişim gibi çıkar sonra tekrar bir aşağı gelebilir, bilemem. Ancak bir sert hareketlerin olacağı bir boğaya geçmiş olabiliriz diye ciddi anlamda düşüneceğimi söyleyebilirim size. Kime rağmen birçok fenomen e, hep aşağı doğru grafikler çiziyor. Yani hep olumsuzluktan bahsediyorlar. E, onu takip ediyorum. E, gözüme çok sık geliyor ama ben olumsuz değilim kriptolarla ilgili. Bir boğa trendi ne girmiş olma olasılığımızın yüksek olduğunu düşünüyorum. E, bunu da birçok şekilde size göstermeye çalıştım. Hadi üçüncüsünü de şuraya koyalım. Şu birçok şekilde göstermeye çalıştım. İşte şu da bunu keserse artık son teyittir. Hatta bir tane daha koyayım size. O da şudur bakın. Şurası bir dirençtir. Yani omuz, baş, omuzdur. Bunu Twitter'da paylaşmıştım. Ve bunu da uzun bir beyazla kırmış. Yani burada kuvvetli bir ihtimal boğaya geçtik gibi görülüyor. Sert hareketler olabilir tabii ki. Sert aşağı gelmeler, çıkmalar ama bir boğa trendine girdik gibi görünüyor değerli arkadaşlar. Şurada bir e, yine flama oluşumu var. E, muhtemelen tipik bir flama oluşumunun gerçekleşme olasılığı yüzde altmışlar, altmış beşlerdir, yetmişlerdir. E, kesin değildir ama bu flamadan sonra da tabii otuz bin şeyler üzerine otuz beş bin liraya yakın bir hedefi vardır bunun da.
Ama çok gelecekle ilgili kehanette bulunmuyoruz. Ancak burada bir şu an oluşumun bir boğa trendine geçmekte olduğumuzun teyidi. Boğaya geçişi şu beyaz çubuk vermiş bize. Aslında boğaya geçmiş olacağımız ikincisi de teyit etmiş. Kırmızıyla şeyin kesişmesi ise son teyidi verecek. Muhtemelen boğa trendine geçtiğimizin teyidini bu da vermiş olacaktır. Sadece üç şeye bakarak değerli arkadaşlar Bitcoin grafiğini yorumladım. Bunlardan bir tanesi trendlerdi. Şu yeşille gösterdiğim, kırmızılarla gösterdiğim. Buna göre biz boğa trendine geçme olasılığı yüksek demiştim. İkincisi ise sadece mavinin üzerindeki hareketleriyle birçok kapanış var mavinin üzerinde. Hatta geri gelmiş destek yapmış şurada. Bununla boğa trendine geçmiş olacağımla ilgili ikinci bir e, kanıtı yakalamış oldum. Üçüncüsü için belki şunu düşünebiliriz. Bakın şu direnci kırdığını. İşte dördüncüsünde ne bekliyoruz? Artık kırmızı ile mavinin kesişmesini, mavinin üstü atmasını. Muhtemelen sert bir hareket olmazsa önümüzdeki birkaç hafta içinde aşağı yönlü olmazsa e, muhtemelen e, bu mavi de böyle gidecektir. Hani şöyle gidecektir. Hani mavi değil mi? Yukarı doğru gidecek. Ağırlık hareketli ortalama olduğu için bu böyle gidecek. Bu da şöyle gidecek. Kırmızı da kırmızı da şöyle gideceğini varsayarsak, yani çok kaba hatlarla çiziyorum anlaşılsın diye. Şöyle bakalım. Çizdik. İşte mavi kırmızıyı kesecektir yukarı doğru. Şöyle büyütelim bunu. Eğer ki dediğim gibi sert bir hani yirmi bin lira, yirmi üç yirmi dört bin lira doğru bir düşüş olmazsa yukarı doğru kesecektir. Muhtemelen ne zaman kesecekmiş? Hani on Nisan ya işte. <laughs> Önümüzdeki haftalarda bir iki hafta içinde kesecektir. Artık bunu da göreceğiz. Ee, dolayısıyla bana sözün özü değerli arkadaşlar, Bitcoin bir boğa trendine girmiş olma olasılığını yüksek, hatta bunun teyidinin de son aşamada olduğumuzu gösteriyor. Nereye kadar gider, ne olur böyle falcılık, kehanetlere benden beklemeyiniz. E, biliyorum, tahmin edebiliyorum tabii ki ama bunlar çok iddialı şeyler olur. Bitcoin peki de hani Ethereum nedir? Bana göre Ethereum, Ethereum grafiğinde vaktim olursa paylaşırım. Ethereum e, temel olarak da çok güçlü olduğunu düşünüyorum Bitcoin'e göre. Ethereum'un teknik olarak da orta ve uzun vadede Bitcoin'e göre daha avantajlı olabileceğini düşünüyorum. Yani Ethereum mu Bitcoin mi? Bence Ethereum biraz daha önde gibi. Peki altcoin'ler ne olacak? Bir de onların grafikleri e, sonsuz tane grafik çizebilir. Eğer ki merak ettiğiniz, çok merak ettiğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz tabii ki ama e, genel kripto pazarı yukarı doğru gidecekse eğer diğer kriptolarda Kimisi biraz daha fazla, kimisi biraz daha az. Onlar da yukarı doğru gidecektir diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, sözlerimi şununla bitirmek istiyorum. Kriptolar çok riskli ürünlerdir. Haftalık grafiklerle bakınız. En az günlük grafiğe de düşebilirsiniz. İkincisi, kriptolar oldukça riskli ürünler olduğu için, volatil ürünler olduğu için sermayenizin tamamını kaybedebilirsiniz. Çok iyi, çok deneyimli değilseniz işlem yapmayın. Sıklıkla yanılabilirsiniz. Ben mesela çok sık yanılabilirim. Çok usta e, yatırımcılar var. Bir otuz sene yakın zamandır ben bu işle uğraşıyorum. E, yani teknik analiz ya da işte yatırım işiyle uğraşıyorum ama hep yanıl, yanıldığım çok sık oluyor. E, onu, o nedenle siz de sermayenizi dikkatli yönetin. Paranızı kaybedebilirsiniz. Hiç kimsenin tavsiyesini ciddiye almayın. Benim biliyorsunuz bütün paylaşımlarım eğitim amaçlı. Hakikaten bir grafik nasıl çizilir, nasıl yorumlanmalıdır? E, bu yönde eğitimlerim. Lütfen siz de e, rokete, piyasadaki, Twitter'daki başka amaçlı olan çok fazla paylaşımcı var. Yani reytingden para kazananlar, işte ne bileyim, neyse buralara girmeyeyim ben. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.